Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Neredesiniz?
Hüseyin amcayla çalışıyoruz.
Hı.
Hüseyin,
İnşaat ya çalışıyoruz de.
İnşaatta.
Heh.
İnşaatta çalışıyor musun Hüseyin amcayla?
Evet.
Hüseyin amcanın kira, vişnelerini de topladık.
Oo ne güzelmiş. Hı. Hı, tamam.
Hadi şimdi Hüseyin amcayla ne iş yapacaksınız? Gösterin bize.
Sıva yapıyoruz de, sıva.
Sıva mı yapıyorsunuz?
Üç yani de.
Bir saniye bir
Evet, Emir bugün inşaata geldi. Çalışacak mısın Emir?
bakın.
Evet, Emir'in şöyle arkadaşlar vişnelerini de göstereyim.
Cevher yenge kızar.
Cevher yenge kızar mı bize?
Bizim ama.
Evet, artık o Emir'in ağacı. Cevher yenge kızamaz. Bak Hüseyin amca çalışıyor.
Hı.
İçeri girdi.
Ben de. Anne tarihime kum geldi.
Tamam, dikkat et. İçeri de bakalım. Bak Hüseyin amca burada çalışıyor, gördün mü?
Kabuğu da yutuyordu.
Kabuğunu da mı yuttun?
Evet.
Köyümüzün adını da söyle Emir.
Kalabalık köy.
Hayır. Başlıca köyü.
Başlıca köyü bir
Sivas İmranlı.
Sivas Simranlı. Sivas Simranlı.
Hüseyin amca camın kenarlarını tamir ediyor, gördün mü? Sen de Hüseyin amcanın işçisi misin?
Hı hı. Değil mi Hüseyin amca?
Evet.
Televizyon nerede?
Hı?
Televizyon.
Ne? Televizyon.
Televizyon yok ki burada.
Kaldırdık oraya koyduk.
Ha, yukarıya koymuş Hüseyin amca. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Baba ya.
Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Mezara geldim.
Emir ve Derin şu an şöyle göstereyim, köyümüzün yolunu yapacaklar.
Hı.
Böyle kum döktüler. Emir'le Derin oranın üstünde yürüyecekler arkadaşlar. Ben de videolarını çekeceğim.
Evet.
Şöyle göstereyim size, bayağı bir şöyle bir yükseklikte. Köyümüzün yolları toprak. Devlet yeni yapacak.
Arkadaşlar ben köyü merak etmiştim.
Merak mı etmiştin köyü?
Biraz yapalım gel. Bak.
Evet.
Bak şu ağaca kadar tamam mı? Tamam.
Tamam, yarış yapabilirsin. Evet, aferin çocuklar. Evet, Derin ve Emir şu an yarış yapıyorlar. Çocuklar beni bırakıp gitti. Evet, Derin ve Emir tekrar geri dönüyor. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Kum, mıcır karışık yolumuza döşeyecekler.
Bakın arkadaşlar.
Bayağı bir şöyle göstereyim. Devam edecek yani, bayağı gidecek bu yol çalışması.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben burayı görmüyorum. Hadi yarış yaparım. <laughs>
Yarış yaptınız, yoruldunuz ama isterseniz biraz da yürüyün değil mi? Yoruldunuz mu Derin?
Evet.
Şöyle göstereyim. Yeşillik, tarlalar. Çok güzel. Doğayla baş başayız. Çocuklar burada daha mutlu. Sürekli dışarıda oynuyoruz. Bu yol çalışması Kızıltepe'nin altına kadar devam ediyor. Oradan başlıyor. Çünkü oradan sonrası bu tarafa doğru köylerimizde daha beton atılmamış yollara, asfalt değil. Yeni yeni yapmaya başladılar.
Arkadaşlar bu yine köy.
Evet, indiniz mi? Bayağı da yüksek Derin. Yarım metre kadar bir yükseklik var. Evet, şimdi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bay bay. Tamam.
Hoşça kalın.